1 Aralık 2023 Başkent Yarka Yumurta Ankara Polatlı işletmemizdeyiz. Görüldüğü üzere üretimini yaptığımız krem yumurtacı yarkalarımız, tinted korallarımızı görüyorsunuz. Ocağın ilk haftasında sevkiyatına başlayacağımız tinted koral yarkalarımız ve aynı işletmemizde üretimini yaptığımız veya yine onlar da ocağın ilk haftasında sevkiyatına başlayacağımız Nick Brown yarkalarımız. Başkent Yarka Yumurta sizler için üretiyor. Çok geç kalmadan Ocak, Şubat ve Aralık ayları için yarka siparişlerinizi şimdiden verebilirsiniz. Yarkada yumurtada kalitenin ve güvenin adresi Başkent Yarka Yumurta diyoruz. Siparişlerinizi bekliyoruz.